Öncelikle geçmişimden bahsetmek istiyorum. Geriye dönüp baktığımda acı tatlı birçok hayat tecrübesine sahip oldum. Bunun benim başarımda önemli bir faktör olduğunun inancındayım. 3 yaşındayken talihsiz bir olayla annemi kaybettim. Sürekli babamla vakit geçirmek zorunda kaldım. Çünkü çocuk yaşta annem olmadığı için babamın sürekli yanındaydım. Bu da babamın ticaretle uğraşmasını gözlemlememe sebep oldu. Ve babamın ticari ahlakını benimsedim ve ben de küçük yaşta ticarete atıldım. Babamın yanında çalıştım. Bunun yanı sıra kapının önünde sakız sattım. Ve yaşım ilerledikçe araba alıp satmaya kadar gittim. Sürekli ticaretle uğraştım. Okullu yaşlarda bile ticaretle uğraşıyordum. Ailemle çok vakit geçiririm. Yeğenlerim var, onlarla çok vakit geçiririm. Zaman buldukça yürüyüşlere giderim. Onun yanı sıra her gün düzenli olarak spor yaparım. 2008 yılında Mecidiyeköy'de bir arsa alarak ilk inşaatıma başladım. Tabii bundan öncesi çocukluğumda hayalim olan bir işti. Mahallede inşaatlar, çevremde inşaatları gördükçe izlerdim ve saatlerce izlerdim. Hep hayalimde oluşmuş bir işti. Onu da Allah bana nasip etti. 2008 yılında ilk inşaatıma Mecidiyeköy'de başladım. Şu an devam eden projelerim Şişli bölgesinde ve İstanbul'un çeşitli bölgelerinde mevcuttur. Fakat benim için şu an en gözde ve en duygusal baktığım Düzce Kaynaşlı ilçesi. Kaynaşlı depremde tamamen yıkılmış bir kasaba ve konut ihtiyacı olan insanların konteynerde ve barakalarda yaşadığı bir ilçedir. Oraya girdik, oraya adım attık. Bunun benim için önemi oradaki insanların konut ihtiyacını deprem yönetmenliğine uygun bir şekilde deprem korkusu olmadan yaşayabilecekleri huzurlu, mutlu bir ev sahibi yapmak. Bu da beni farklı bir gurur ve mutluluk içine soktu. Bugüne kadar birçok güzel projelere imza attık ve bundan sonra da devam edecektir. Ve daha büyük projelere hedefimiz imza atmaktır. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Gençlere tavsiyem şudur. Sürekli çalışmak, ideallerinin peşinde koşmaları, hayallerinin peşinde koşmaları. Çalışma esnasında bana yetmiyor ya da az kazanıyorum kelimesine çok takılmasınlar. Her zaman hayallerinin peşinde koşsunlar.
Aslında şöyle, Türkiye'nin bütün illeri gerçekten tek tek ayrı değerli, ayrı güzelliğe sahip. Fakat yaşımın vermiş olduğu tez canlılık ve İstanbul'daki yaşam hareketliliği şu anki yaşıma uygun olduğu için İstanbul'un ticari hayatını seçtim. Fakat bunun yanı sıra İstanbul dünyanın ticaret merkezi haline gelmiş. Büyük ticaretlerin oluştuğu, büyük inşaatların oluştuğu bir il. Bu nedenle gözlemlemem sonucu İstanbul'u seçtim. Şişli çok farklı bir yeri var bende. Bunun sebebi de çok farklı medeniyetlerin bir arada kardeşçe yaşadığı bir ilçe. Bu ilçenin deprem öncesi yapılmış binaları çok. Deprem bölgesi Şişli'nin yenileme projelerinde insanların daha ılımlı, daha olumlu bir şekilde yaklaşması bizim işimizi kolaylaştırıyor haliyle. Ben insan odaklı biriyim. İnsanlığa ve ülkeme faydalı olmak istiyorum. Bunun üzerinde farklı projelerim var. Bu projeleri gerçekleştirmek istiyorum Allah kısmet ederse.